Hello. Vloglarımı özlediğinizi biliyorum. Nerede video, nerede video, nerede video? Ben neredeyim acaba? Bu arada bayrama, bayram tatilindeyiz biliyorsunuz. Bugün dördüncü günü. Dün gece Bodrum'dan İzmir'e geldim. Arkadaşlar şu an işte Bostan'dayım. Hayalet şehir gibiydi yani. Her zaman açık olan barlar kapalı, apartmanlar simsiyah. İzmir'deki tek insan falan olabilirim diye düşündüm bir an. Böyle gece yarısı gelmiştim. Buna biraz mutsuz oldum tabii ki. Çünkü tatilimi devam ettirebilirdim ama kuzen benim çalıştığı için döndük. O şimdi yarın çalışacak. Sonra bu sabah yani düşünüyorum ben de gelmişim İstanbul'dan tatil diye. Sakız'a mı gideyim, işte ne bileyim yazlığa mı gideyim, nereye gideyim falan böyle aklımdan bu geçiyor. Ee, Instagram storylerinde böyle takılıyorum falan. Bir anda Ajda Pekkan konseri düştü önüme. Bu akşam burada. Ve İstanbul'a gitmeyi çok istiyordum. Şey nasıl diyeyim, ay çok pahalıdır falan böyle Harbiye diye düşünüp gitmemiştim. Bir de atıyorum hani sen verirsin de arkadaşın o parayı vermez falan. Hani böyle şeyler de vardı. Dedim bugün <laughs> zaten İzmir'de insan yok yani. Ee, yapacak da bir şey yok. Gideceğim ya ve hayatımda bir ilk olacak bu arada. Ben hiç konsere şu an tek gitmedim. Ben yalnız gezerim, yalnız yurt dışına çıkarım falan falan bunları yaparım, hiç sorun değil ama konser benim için ne bileyim biriyle yapılan bir aktivite yani. O yüzden bir düşündüm. <laughs> İzmir'de olabilecek herkese yazdım bu arada. Bu, e, kimse yok. <laughs> Yani en olmayacak, bu arada olmadıklarını biliyorum da denedim, denedim yani. Neyse. Sonra baktım ki yok gerçekten kimse. Alıyorum ulan dedim, gidiyorum. Arabayla mı gideyim, vapurla mı gideyim derken şimdi de vapurla gitmeye karar verdim. Ben şimdi hep araba kullandığım için de bu toplu taşımanın şeylerini bilmiyorum. İşte atıyorum İzmir kartım yok. üç seferlik mi alacağız, beş seferlik mi, para verip mi bineceğiz onu da bilmiyorum. Ee, annem de dedi ki e, bayram günü belki bugün ücretsizdir. Şimdi deneyelim bakalım. Bir vapur iskelesine doğru gideyim. Göreceğiz. İzmir'de olan son üç kişi. <laughs> Bence şu an vapur iskelesine doğru yürüyorum. O kadar sakin ki her yer. Paramı vereceğiz. Ücretsiz mi? Bilet mi alacağız? Ne yapacağız? Göreceğim. Bu arada beni biliyorsunuz. Böyle her sabah spora falan çıkardım. Arkadaşlar ben üç aydır falan hiçbir şey yapamıyorum. Ayakkabı giyemiyorum. Şu an size göstersem gösteremiyorum. Bir dakika. Şöyle yaklaşayım. Yaklaşabiliyor muyum ya? Bakın. Şu baş parmağım.
Şu kızarık. Daha yakından göstermeyeyim. Hoşunuza gitmez. Bu yüzden de ayakkabı giyemiyorum. Nasıl çözeceğiz bunu bilmiyorum ya. İzmir'de nasıl zaman geçecek? Sporsuz. Neyse, bugün Ajda günü, bu konular daha sonraya. Bu arada elli derece sıcağa ceket almayı asla ihmal etmem. Belli mi olur? Ya eserse? Geçenlerde Harbiye'de bir film izlemeye gittim. İstanbul'da yanıyor ama Harbiye bir esti. İyi ki ceketimi almışım. İzmir'de kimse kalmadı demiş miydim? Şu an gördüklerim de İzmirli değil bence. Ee, şeyi de merak ediyorum. Bakalım Kültür Park'ta bu arada. Konser Kültür Park'ta nasıl bir profil var göreceğiz. Evet, ücretsizmiş. Şuradan şöylece geçiyorsun, istediğin yere gidiyorsun. Hı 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 hı. Başta demiştim ya. Haydi bakalım Bostan'dan Alsancak'a yolculuğumuz başlasın. Oğlum biz nereye gidiyoruz? Kanka. Evet. Alsancak'ta indim. Şimdi şuradan size önce bir kordon boyu. Göz boyu göstereceğim tabii ki. Aa, üç beş tane insan varmış. Hepsi de kordona gelmiş. <laughs> Evet, üç beş tane dediğim gibi insan varmış. Onlar da biz, ben de bunlardan biriyim. Kordona gelmişler. Şimdi buradan Kültür Park'a doğru yürüyorum. yirmi bir dakika falan gösteriyor. Saat yirmi kırk üç. dokuz on beşte konser başlıyor. Umarım dokuz on beşte başlıyordur. Gerçi öyle olursa da geç kalmış olurum. Bakacağız. Gidiyorum şimdi. Kordon herkes bir kere gelmiştir muhakkak. Ee, aa, ne oldu bir dakika. Hah, şu arkamdaki adamı görüyorsunuz. Vapurdaydım. Ay bakalım hep benimle mi gelecek? Vapurdaydım, oturuyorum. Cam kenarı size çektim. İlk ben, yani genelde de öyle yapılır. Tek başına oturan biri varsa lönk diye yanına oturmazsın. O da ilk benden bir aralıklı olarak oturdu. Sonra vazgeçti. Kendini lönk diye yanıma attı ama attı. Yani tuhaftı. Ş- Aklımdan o kadar bin tane düşünce geçti ki. Şimdi de hala arkamdan bakayım. Neyse, göreceğiz. Bakalım neler olacak. Hı hı. Çok da huzurlu görünmüyor mu gerçekten her yer? Evet, ilk defa Kültür Park'a geldim. Küçükmüş ya burası. Ek bile alınırmış yani, öyle söyleyeyim. Ama full. Evet. Hazırlıklar başlıyor. İlk şarkı.
Ah ne varsa bende var, aşk istediğin kadar. Gel sararsan beni sar. Ah ne varsa bende var. Benden uzakta ne arıyorsun sen? Yanındaki kaçıyor elinden. Yalanlar bitmez, sana gücüm yetmez. İnkar edersin, sormaya değmez. Her güzelin tadı başka sanki. Vakit kalmadı, yakalarsın belki. Koş git kaçmadan, bıkıp usanmadan. Sıcak İzmir akşamında biraz da biz yakalım sizi dedik ve hep beraber şarkılar söylemek üzere burada hep beraberiz. Ve bu akşam hep beraber söyleyeceğiz. Sizlere güzel bir gece diliyorum. Teşekkür ediyorum çok. Nedir derdin söyle diye bir gün bana sormadı, yüzüme bakmadı. Bilsen nasıl acı çektim kendim, kimse görsün istemedim, candan seven birini bekledim. Sen yoktun ki bu kara günlerde, başkası vardı gönlünde, gerçekleri gördüm yeter dedim. Dön gülüm bile karanlıklar, mutluyduk belki bugüne kadar ya sonra, ne yaparım senden sonra, acımadan geçer yıllar, zamanla yalnızlık başlar, yola çıkar pişmanlıklar. Sevgiline gidiyorum ben, sen hoşça kal. Vallahi benim ta bir haftadan beri sesim aa, böyle bir keçi gibi oldu şeyden dolayı. Tabii ki çok sıcaklar, provalar, ee, biliyorsunuz stadyum konseri ve e, yine de bir hafta sonra böyle bir bayram günü. O kadar büyük bir mutluluk ki sizlerle beraber olmak. Çok teşekkür ederim tekrar.
Haydi şimdi ah ne günler diyelim. Sizler de bu şarkıyı çok iyi biliyorsunuz biliyorum. Ah ne günler, günler daha yaşanacak, hem de doya doya. Gözlerin dolmasın sakın, yanıp da ağlama. Aylar yıllar, asırlar var daha. Her yerde izin kalmış sanki her şeye. Şu ağaç gölgesinde karşı sahilde, masamda uzandım suyla ekmekte. Sen olmasaydın eğer olmazdım ben de. Bazen gözle görülmeyen hayallerde, bazen de gökkuşağının ötesinde. Bakarsın barışır geçmiş gelecekler, karşılaşırız bir zaman tüneli. Günler daha yaşanacak, hem de doya doya. Gözlerin dolmasın sakın, yanıp da ağlama. Aylar yıllar asırlar var daha. Her yerde izin kalmış sanki her şeyde. Şu ağaç gölgesinde karşı sahilde, masamda uzandım suyla ekmekle. Sen olmasaydın eğer olmazdım ben de. Bazen gözle görülmeyen hayallerde, bazen de sakındığı gibi korurum seni. Çok derin, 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 derinlerimde ellerin bir armağan gibi Tanrı'dan bana. Kış güneşinde altın kirpiklerin. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben Seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden. Sen miydin sevgilimi çalan? Anladım ki dostluklar yalan. Sen olamazsın bu canımı acıtan, beni sırtımdan vuran. Ben miydim seni böyle yapan? Sevdiğine kem gözle bakan. Bilmiyordum onun sende olduğunu. Nasıl yaptım sana bunu? Ben onu delice sevmiştim. Gözlerine cennete
Teşekkürler ediyorum. Hepinize iyi geceler.
Çok teşekkürler ediyorum.
Dertlerin sarmış beni, simsiyah bir tül gibi. Gel bir bak şu halime, sanki solmuş gül gibi. Dertlerin sarmış beni, simsiyah bir tül gibi. Gel bir bak şu halime, sanki solmuş gül gibi. Yaşanan anılarım dün gibi, söndürme bu ateşi kül gibi. Yaşanan anılarım dün gibi, söndürme bu ateşi kül gibi.
Arkadaşlar Barbie bebek gibiydi gerçekten. Barbie bebek gibiydi yani. Şu kadar. Bu arada bu alan ben Harbiye ile kıyasladığım için <laughs> bana bayağı küçük geldi. Çok çok rahat izleniyor. Şöyle neredeyse bütün konseri çektim. Ve size hepsini ileteceğim. Herhalde alandan en son çıkmış olabilirim. Böyle bir anda insanların aynı anda çıkmasını, beklemesini, ayaklarıma basılmasını istemiyordum tabii ki. Çıktığımda şurada insanlar bekliyor. Ay dedim acaba Ajda oradan mı çıkacak? Sonra dedim bu bir boşa çaba belki de değil. Ama ne demiştim? Benim İzmir kartım yok. O yüzden de otobüs bugün saat on ikiye kadar ücretsizmiş. E, vapur yok. <laughs> Otobüse yetişmeye çalışıyorum. Ben yavaş yürüyorum ama en azından otobüs şansımı deneyeceğim. Vay be, valla resmen halka karıştım bugün. <laughs> Böyle de konuşunca çok snob oluyor ama gerçekten hep arabayla gittiğim için yok yani İzmir kartım bir şeyim. Ee, İzmir'imin şu an tadını çıkartıyorum gençler. Bakalım yetişebilecek miyim otobüse? Asla da dediği saatte gelmedi. yirmi dakikadır bekliyorum. Bakalım bir sonrakinde gelecek mi? Gelmezse mecbur taksi. Evet, İzmir'i bilenler biliyordur. Meşhur Sevinç. Eskiden şurasıydı. Sonra şu küçücük yer kaldı. Bizim hepimizin buluşma noktasıydı burası. Hadi size nostalji olsun. İzmir'i bilen bilmeyene. Saat on ikiyi beş geçiyor. Yollar. Otobüs çok geç geldi ama bindim. Evet arkadaşlar, bugünlük Ajda Pekkan konserimizin sonuna geldik. Bir İzmir turu atıyoruz. Başka videolarda görüşeceğiz.
Aa, yüzümde şeyler çıktı. Evet, katıllar ihmal olmasın. Like'a basalım ve ne yapıyoruz? Abone olmayanlar abone olsun. Öpüyorum. Bu arada bayram kutlu olsun. Birine parasını verdim. Öyle bir hiç affetmediler. <laughs> Hadi görüşürüz.